Bahattin abi, Kepez'le ilgili bir sorumuz var. Bahattin abi orada diyor ki gül yanaklı, lale dudaklı ne güzeller gördüm gitti gelmez.
Lale dudaklı, ağızdan, o dudakların arasından amiyane söz çıkmaz. Hep güzellikler zuhur eder. Çünkü Allah lafzını temsil eden bir remz o.
Gül yanaklı?
Peygamberimiz yapar.
Neden yanak dedin gül yanak? Gül yanak.
Bunu evvela dünyadan somut bir şeyle kıyaslamak gerekirse başka türlü bir şey öyle benzetemezsin.
Gül gözlü diyebilirdin mesela.
Gül gözlü demezsin ona. <clears throat> Gözü katacak olsam ona daha başka yaparım. Elif gözlü derdim.
Bir de en son bölümü var Bahattin abi Kepez'in. Ben beş vakit sabrın gül suyuyla yıkanırım. Bunu nasıl düşündün bunu?
Beş vakit abdest alıyorsun ha.
Bunu nasıl düşündün? Ne anlatıyorsun burada?
<clears throat> Kepez aslında benim. Aslında benim ülkem Osmanlı. Ben bu üç boyutta yaptım. Türk dünyası. Yaşadıklarım veya yaşattıkları veya bize çektirdikleri dünya malum.
Beş vakit sabrın gül suyu. Neden sabrın gül suyu Bahattin abi?
Namaz sabır ister. Hatta abdest almak bile sabır ister. Beş vakit abdest alıyoruz. Abdesti abdest olarak almak, onu hakkıyla icra etmek, yani sanat değilse bile bir arttır.
Evet, ayet var, diyor ki sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin diyor. Namazdan önce sabır gelir. Öyle oraya çok güzel düşmüş. Sabrın gül suyu. Estağfurullah.